Bugün günlerden bir Ağustos Cuma, saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Türkiye'nin köklü, Ege bölgesinin ilk yükseköğretim kurumu olan Ege Üniversitesi, kaliteli eğitim öğretimi, güçlü araştırma geliştirme ve inovasyon altyapısı, nitelikli akademik insan kaynağı, uluslararası standartlarda spor tesisleri, gelişmiş sosyal yaşam alanlarıyla öğrencilerine çok yönlü bir öğrenim hayatı sunuyor.
Köklü bir birikime ve güçlü akademik potansiyele sahip olan Ege Üniversitesi, bugün on bir kampüste yetmiş dokuz lisans, yetmiş dört ön lisans, üç yüz yirmi bir yüksek lisans, iki yüz dört doktora programı, binin üzerinde tematik eğitim ve araştırma laboratuvarı, yüzde yüz dolulukla çalışan Teknoparkı, kırk bir araştırma uygulama merkezi ile ülkemiz bilimine değer katıyor. Son dönemde önemli bilimsel ve akademik başarılara imza atan Ege Üniversitesi'nde eğitim öğretimde kalite öncelikli, öğrenci odaklı, ortak akıl ve veriye dayalı yönetim anlayışı, huzurlu üniversite, kaliteli eğitim, aydınlık gelecek mottosuyla Türkiye'nin aydınlık yarınlarını yetiştiriyor. Öğrencilerine evrensel standartlarda eğitim ortamı sunan Ege Üniversitesi'nin lisans ve ön lisans programlarının yüzde yüze yakını akredite programlardan oluşuyor. Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi sürecinde büyük bir başarıya imza atan Ege Üniversitesi, T Y Ç logosu almaya hak kazanan program sayısıyla Türkiye'de ilk sırada yer alıyor. Uluslararası öğrenciler için çekim merkezi konumuna yükselen Ege Üniversitesi, üç kıtadan üç bin uluslararası öğrenciye ev sahipliği yapıyor. Üniversite Sanayi İşbirlikleri kapsamında Ege Üniversitesi bünyesindeki EBİLTEM, AROM, Ege Teknopark'ta öğrencilerini araştırma geliştirme süreçlerinin doğrudan bir parçası haline getiriyor. Spor alanları, sosyal tesisleri, elektronik ve baskı kaynakla donanımlı kütüphanesi, dijital altyapısı, şehirle bütünleşen kampüsüyle Ege Üniversitesi, gençlere yedi yirmi dört yaşayan, huzurlu ve üretken bir üniversite hayatı sunuyor. Türkiye'nin tam akreditasyona sahip, öğrenci odaklılıkta ödüllü, spor dostu ünvanlı, öncü araştırma üniversitesi olan Ege Üniversitesi, yüksek öğretim hayali kuran gençleri bilim, teknoloji ve inovasyon öncelikli ekosistemine bekliyor.
Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı iki bin yirmi beş yılı B grubu Ar-Ge proje çağrısı kapsamında yedi projesi desteklemeye uygun bulunan Ege Üniversitesi bu başarısıyla ilk üç üniversiteden birisi oldu.
TÜSEB tarafından iki bin yirmi beş yılı B tipi proje çağrısı kapsamında sağlık bilimleri ve teknolojilerine yönelik sekiz ana ve yirmi iki alt alanda yapılan bin yüz altmış sekiz proje başvurusu bilimsel değerlendirmeye alındı. Değerlendirme sonucunda yüz elli beş proje desteklenmeye uygun bulundu. Ege Üniversitesi yedi projesiyle en fazla kabul alan üç üniversiteden biri oldu. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi olarak son dönemde çalışmalarımızı uluslararası tanınır ve bilinir marka bir yükseköğretim kurumu olma hedefi, sağlık temalı üniversite vizyonu, multidisipliner ve inovatif araştırma konseptiyle sürdürüyoruz. Türkiye'nin güçlü sağlık altyapısına sahip yükseköğretim kurumlarından biri konumundayız. Sağlık temalı disiplinler arası araştırma geliştirme, proje ve yayın faaliyetleri öncelikli konularımız arasında bulunuyor. Akademik üretimimize, Ar-Ge ve inovasyon çalışmalarımıza insan ve toplum sağlığını odak noktası yaparak devam ediyoruz. Bu stratejimizin somut çıktılarını her geçen gün aldığımızı müşahede ediyoruz. TÜSEB'in sağlık bilimleri ve teknoloji alanında yenilikçi, ihtiyaç odaklı ve ürün geliştirmeye yönelik stratejik Ar-Ge projelerini desteklemek amacıyla açtığı iki bin yirmi beş B sıfır bir çağrısı kapsamında Araştırma Üniversitemiz yedi projesiyle en fazla kabul alan üç üniversiteden biri oldu. Destek almaya hak kazanan tüm akademisyenlerimizi ve proje ekiplerini bu önemli başarılarından dolayı tebrik ediyorum dedi.
Ege Üniversitesi on yedinci tercih günlerinde üniversite adaylarını ağırlıyor. Ege Üniversitesi tarafından Y K S iki bin yirmi beş sonuçlarının açıklanmasının ardından aday öğrencilerin doğru ve bilinçli tercihler yapabilmeleri için düzenlenen tercih günleri başladı. Ege Üniversitesi kampüsü Büyük Spor Salonu'nda gerçekleştirilen etkinliğe aday öğrenciler ve aileleri yoğun ilgi gösteriyor.
Kurulan standlarda akademisyenler tarafından aday öğrencilere ve ailelerine Ege Üniversitesi'nin eğitim öğretim, araştırma geliştirme, kültür sanat ve spor olanakları, ulaşım, yurt, beslenme ve sağlık imkanları, laboratuvar altyapısı, öğrenci toplulukları gibi birçok konuda bilgiler veriliyor. Ayrıca gençlerin bilinçli tercihler yapmalarına yönelik rehberler eşliğinde aldığı puanlara ve alanlarına göre hangi bölümleri kazanabileceklerine dair yönlendirmeler yapılıyor.
Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Atatürk Spor Kompleksi Açık Olimpik Yüzme Havuzu'nda gerçekleştirilen Sualtı Ragbisi U yirmi bir Gençler ve Elit Türkiye Şampiyonası'nda Ege Üniversitesi Spor Kulübü fırtınası esti.
Ege Üniversitesi Spor Kulübü, Elit Erkek, U yirmi bir Erkek, Elit Kadın ve U yirmi bir Kadın takımlarıyla mücadele ettiği dört kategoride de yenilgisiz bir performans sergileyerek dört Türkiye şampiyonluğu kazandı. Gösterdikleri üstün performansla turnuvaya damga vuran Egeli sporcular, elde ettikleri bu zaferlerle hem Ege Üniversitesi'ni hem de İzmir'i gururlandırdı.
Elde edilen başarılardan dolayı Ege Üniversitesi Spor Kulübü Sualtı Ragbisi Şubesi oyuncularını tebrik eden Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Manisa'da düzenlenen Türkiye Şampiyonası'nda Ege Üniversitesi Spor Kulübü Sualtı Ragbisi takımlarımızın dört kategoride yenilgisiz şekilde şampiyon olması bizlere büyük bir gurur yaşattı. Takımlarımız, üniversitemizin spordaki kalitesini bir kez daha ortaya koydu. Sporcularımızı, antrenörlerimizi ve emeği geçen herkesi yürekten tebrik ediyorum dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi televizyonunda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.